20. günün ikinci videosundayız. Dini tasavvufi halk şiirini işleyeceğiz. Öyle vakit kaybetmek istemiyorum. Abone değilsen abone oluyorsun. Ben de derse başlıyorum. Dini tasavvufi halk şiiri. Buna biz tekke edebiyatı da diyoruz ya da tasavvufi halk edebiyatı da diyoruz. Bizim ilk Türk mutasavvıfımız kimdi? Hoca Ahmet Yesevi'ydi. Emek abi kaçıncı yüzyılda yaşamıştı bu adam? 12. yüzyılda yaşamıştı. Ahmet Yesevi'nin bir lakabı vardı. Neydi? Piri Türkistan. Bak bunları hatırlıyoruz değil mi? Geçiş dönemi eserlerinden Divanı Hikmet'i yazan adam kimdi? Ahmet Yesevi'ydi. Bunu konuşmuştuk. Şimdi bizim tekke edebiyatı ya da halk edebiyatının tasavvufi halk edebiyatı türü dediğimiz kısmı 12. yüzyılda Hoca Ahmet Yesevi ile başlar. Tekke edebiyatı ürünlerinde genel olarak Allah'a ulaşmanın yolları, ahlak ve nefsin terbiyesi üzerine durulmuş, şiirlerde bu temalar işlenmiştir. Anadolu'nun bu alandaki ilk ve en büyük şairi Yunus Emre'dir. O zaman kiminle başlıyor bu edebiyat? Hoca Ahmet Yesevi ile başlıyor. Tabi Hoca Ahmet Yesevi Orta Asya'da değil mi? Bize Anadolu'daki ilk ve en büyük şairi sorarlarsa aklımıza kimi getiriyoruz? Yunus Emre'yi getiriyoruz. Anadolu'da 19. yüzyıla kadar çeşitli tarikatlarla gelişen bu edebiyat geleneğinin sürmesinde en önemli rolü Alevi Bektaşi şairler oynamıştır. Bak bunlar da çok önemli. Birazdan zaten sana anlatacağım. Şurada bir sıcak bölgemiz var. Bak bu sıcak bölgenin içindeki kavramlar karşına bir sınav sorusu olarak gelebilir. Haberin olsun. Şimdi tasavvuf felsefesini daha iyi anlamak için bilmemiz gereken bazı kavramlar var. Mesela Emek abi bir yerde vahdeti vücut görürsem tek gerçek varlık Allah'tır. Varlıklar Allah'tan kopmaz bir parçadır. Bak vahdeti vücut ne demekmiş? Tek gerçek varlık Allah'tır. Varlıklar Allah'tan kopmaz bir parçadır. Peki Emek abi tecelli, tecelli etmek. Bu kelime karşıma çıkarsa Allah'tan gelen nurların doğada görünmesi, yansıması, gönülden anlaşılması. Hani tecelli oldu derler ya. Eyvallah. Tevhid gördüm. Allah'ın birliğine inanma. Hani diyorlar ya tevhid, Allahu Ekber. Tabi bu tekbir ama biz nasıl kodladık? Tevhid, Allahu Ekber. Bak Allah'ın birliği, tamam mı? Bu şekilde kafamızda kodluyoruz. Tekbiri tevhid yapıyoruz, tamam mı? Tekbir, Allahu Ekber, tevhid, Allahu Ekber. Ya sırf kafanda kalsın diye, tamam mı? Tevhid neymiş? Allah'ın birliğine inanmaymış. Masiva, Allah'ın dışındaki her şey, çokluk alemi, yani içinde bulunduğumuz alem değil mi? Kesret, vahdetin karşıtı. O zaman Allah dışındaki her şey nedir? Masivadır. Çok güzel. Vücudu mutlak, asıl varlık Allah olduğu için diğer her şey onun yansımasıdır. Buna biz ne diyoruz? Vücudu mutlak diyoruz. Daha sonra fena fillah var. Fena fillah, beka billah derler ya.
Nefsin tüm arzularını terk edip Allah'a sığınma. Allah yolunda nefsi öldürme, yok etme. Allah yolunda kendini ve nefsini unutuyorsun, Allah'a sığınıyorsun değil mi? Fena fillahlık nedir? Bir mertebedir. İnsanı kamil, nefis arzularını terk edip olgunluğa ulaşan insana da biz ne diyoruz? İnsanı kamil diyoruz. Bak bu kavramlar önemlidir kardeşim. Bir denemede, soru bankalarında ya da gireceğin sınavda karşına çıkabilir. Bu sıcak bölgeye Emek abin 3 yıldızı koydu. Dini tasavvufi halk şiirinin nazım türleri var. Şimdi bunlara bakıyoruz. Bir yerde dini tasavvufi halk şiiri nazım türleri görürsem aklıma neler gelecek? İlahi, nefes, deme, nutuk, devriye, şatiye. Şimdi tek tek bunları inceleyeceğiz. Daha sonra da güzelce sorular çözeceğiz, tamam mı? Başladık ilahi. Ne anlatılır? Allah sevgisi anlatılır. Allah sevgisi ve bu çerçevede her türlü dini konunun işlendiği şiirlerdir. 7, 8, 11, 14, 16 heceyle yazılır. 7-8 heceliler dörtlük, 11, 14, 16 heceliler beyit esasına göre yazılır. Dörtlük sayısı 3 ile 7 arasında değişir. Dörtlük biçimindeki koşma yani A, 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 B, C, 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 B, beyit biçimindekiler ise gazel yani A, A, B, A, C, A şeklinde kafiye düzenine sahiptir. Bunlar tabii ki önemli fakat şuradaki sıcak bölge daha da önemli. İlahi türü tarikatlara göre farklı farklı isimlerle anılıyor. Mesela Mevleviler ayin diyor, Gülşeniler tapuh diyor, Halvetiler durak diyor. Mevleviler, Bektaşiler cumhur diyor. Alevi Bektaşiler nefes diyor. Bazen Alevi cem törenlerinde değiş deme şeklinde de ifade ediliyor. Bazı tarikatlarda da hur deniyor, tamam mı? Bak bunları görürsen aklına ne gelecek kardeşim? İlahi. Bak birazını kafamızda kodlayalım. Mevleviler toplanıp ayin yapıyorlar. Eyvallah. Gülşen tapuhlu ayakkabısını evde unutmuş. Ben bir yere gidiyordum, çok kötü bir haldeyim, şurada bir duralım, şurada bir durak. Halim çok kötü, şurada bir durak. Ya kafanda bir şekilde kodlayabilirsin kardeşim. Bunlar ne olursun aklında kalsın. Hani bazı tarikatlara göre ilahinin ismi değişiyor. Şuradan bir soru çıkarsa canını yakar. Tabi ilahi türünün en önemli ismi de kimdir? En önemli temsilcisi Yunus Emre'dir. Bunu da ne olursun unutma. Şimdi geldim nefes. Bektaşi aşıklarının söyledikleri tasavvuf konulu ilahi benzeri şiirlerdir. Genellikle Bektaşilik felsefesi çerçevesinde vahdeti vücudu konu alır ya da Ali, Haydar, Hasan, Hüseyin isimlerinin geçmesinden anlaşılır. Bektaşi aşıklarının söylediği naatlara ve Hazreti Ali metiyelerine de biz ne diyoruz? Nefes diyoruz. Nefeslerde lirik bir üslup göze çarpar.
Bunun yanı sıra aruz ölçüsüyle yazılmış nefesler de vardır. Hece ile yazılmış nefeslerde dörtlük sayısı 3 ile 7 arasında değişir. Nefesler saz eşliğinde makamla okunur. Bak şuradaki sazı unutma. Bildiğin Bektaşilerdeki ilahi gibi düşünebilirsin. Geldim deme. Bunun diğer adı ne? Deyiş. Kimi Bektaşi tarikatlarında ilahiye verilen addır. Nefeslerdeki motifler Hazreti Ali, Hasan Hüseyin sevgisi belirleyici özelliğidir. Bak şuradaki nutuk önemli, sınav sorusu olarak karşımıza çıkabilir. Yani ben bir sınav sorusu soracak olsaydım ilahiyi sorardım ya da nutuğu sorardım şahsen. Tarikata yeni giren kişilere yol göstermek, tarikat adabını öğretmek için söylenen şiirlerdir. Daha çok Bektaşi şairleri söylemiştir. Şiirler koşma tipindedir. Dörtlük sayıları 5-7 arasında değişmektedir. Bunlar nefeslere benzemekle beraber onlardan farkı ezgi ile değil söz olarak okunmalarıdır. 7'li veya 8'li hece ölçüsüyle söylenir. Senin asıl bilmen gereken tarikata yeni giren kişilere yol göstermek, tarikat adabını öğretmek için söylenir. Bak şöyle kodla, tarikata yeni gelen bir çocuk var. Ona ne yapıyoruz? Nutuk çekiyoruz, tamam mı? Kafamızda böyle kodlayacağız. Geldim Şatiye'ye. İnançlardan alaylı bir dille söz eder gibi söylenen şiirlerdir. Tasavvufi konuları işleyenlere şatiyat-ı sofiyane denir. Bazı meczup şairlerin görünüşte saçma fakat açıklanıp yorumlandığında derin anlamlar içerdiği görülen şiirlerdir. Allah'la senli benli ifadelere yer verilir. Şeriata aykırı veya anlamsız gibi söylenen düşünceler aslında vahdeti vücut felsefesini yansıtır. 8'li veya 11'li hece ölçüsüyle söylenir. Yani dışarıdan baktığında tövbe estağfurullah Allah'la dalga geçiyormuş gibi gözüküyor ama Allah'ın merhametine sığınıyor aslında. İşte böyle şiirlere biz ne diyoruz? Şatiye. Geldik kardeşim devriyeye. Ben bir sınav sorusu soracak olsam devriyeyi sorma ihtimalim de yüksek. Nutuk ya da devriye hani böyle şaşkaloz bir öğrenciyi avlamak için bence harika soru kalıplarıdır. Devriye de bence sınav sorusu olabilir. Her varlığın Allah'tan çıkıp tekrar Allah'a döneceği felsefesinin işlediği şiirlerdir. Bak devriye ne yapıyor? Bir devir daim ediyor. Bir dönüş var değil mi? Emek abi nereden dönüş var? Her varlık Allah'tan çıkıyor, tekrar Allah'a dönüyor. Bak ne yapıyor? Devir daim ediyor değil mi? Bak al sana devriye. Her şey yoktan var edilmiştir ve tekrar yok olacaktır. Devir nazariyesi en az 8 dörtlük olmak üzere uzun uzadıya ele alınır. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle söylenir. Bir soru kalıbında her şey Allah'tan çıkıp tekrar Allah'a döner gibi bir ifade varsa aklına devriyeyi getir. Haydi şu soruyu beraber çözelim. Bu parçada söz edilen nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Bu tür şiirler dıştan bakıldığında şeriata aykırı gibi görünen fakat tasavvufi anlamda bir hakikati ifade eden iğneleyici ve alaycı üsluba sahip şiirlerdir.
Bunların başında Yunus Emre'nin Çıktım erik dalına onda yedim üzümü diye başlayan şiiri gelir. Emek abi bu şatiye değil miydi? Dışarıdan baktığın zaman şeriata aykırı gibi saçma sapan gözüküyor. Fakat yorumladığında derin anlamlar çıkıyor. Biz bunlara ne diyorduk? Şatiye. C şıkkını işaretliyorsun, geçiyorsun. Bak paşam da bizim gibi düşünmüş. Haydi o zaman şu soruyu beraber çözelim. Bu dörtlük aşağıdaki nazım türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Çıkalım meydan yerine, erelim ali sırrına, canu başı hak yoluna koyamazsın demedim mi? Emek abi bak bu çok güzel bir deme örneğidir, deyiş örneğidir. Hangi şıkkı işaretlemen gerek? B şıkkını işaretlemen gerek. Geldim gülüm tasavvufi halk şairleri. Bak bu isimler çok önemlidir, dikkat edeceksin. Kimle başlıyoruz? Hoca Ahmet Yesevi. Kaçıncı yüzyılda yaşamış? 12. yüzyıl. Tasavvuf şiirinin ilk temsilcisi, kurucusu kabul edilir. Piri Türkistan adıyla bilinir. Tasavvuf konusunu işlediği şiirlerine Hikmet adını vermiştir. Halkın diline ve zevkine uygun bir söyleyiş göze çarpar. Emek abi zaten bu adam Divanı Hikmet'i yazmıyor muydu? Aynen öyle. Bak Hoca Ahmet Yesevi önemli bir şahsiyettir. Bu adamın bazı hikmetleri varmış, bazı kerametleri varmış. Mesela bunun bir devesi var. Hoca Ahmet Yesevi 63 yaşına geldiğinde biliyorsun Peygamber Efendimizin vefat ettiği yaştır. Kendisini bir yere kapatıyor. Ne yapıyor? Ben artık diyor dışarı çıkmayacağım diyor. İnsanlarla görüşmeyeceğim diyor. Peygamberimiz 63 yıl yaşadıysa benim için de bu kadar yeterli diyor. Bunun bir devesi var, tamam mı? Ahmet Yesevi tahtadan kaşıklar oyuyor. Bunu devesinin heybesine koyuyor. Deve çarşıda geziyor, geziyor, geziyor. Bu kaşıkları satıyor. Diyelim birisi kaşığı aldı, parayı vermedi. Deve parayı alana kadar her yerde adamı takip ediyor. Rezil rüsva ediyor. Böyle kerametleri varmış Hoca Ahmet Yesevi'nin. İşte aynı zamanda hem Horasan'da hem Yesi'de görünmüş cuma namazında falan filan. Yani böyle keramet sahibi biri olduğuna inanılıyor, tamam mı? Aklında bulunsun. Hani böyle Hoca Ahmet Yesevi, Divan-ı Hikmet falan belki bu hikayelerden kafanda kalır. Hece ölçüsü dörtlük nazım birimiyle şiirlerini oluşturmuştur. Şiirleri genellikle koşma biçiminde uyaklanmıştır. Yedili, 12'li hece ölçülerini yaygın olarak kullanmıştır. Bazı hikmetlerde aruza da rastlanmıştır. Divan-ı Hikmet adlı eseri tekke tasavvuf şiirlerinin ilk örneklerini içerir. O zaman Hoca Ahmet Yesevi, Divan-ı Hikmet unutmuyorsun. Geldim abi Yunus Emre'ye, 13. yüzyıl. Yunus Emre Anadolu'da Türkçe şiirin öncüsü, ilahi türünün en büyük temsilcisi, bir şair ve mutasavvıftır. Varlık, yokluk, insan, tanrı, ölüm ilişkilerini güçlü bir kültür donanımı ve büyük şiir yeteneğiyle irdeleyerek halka ulaştırabilmiştir.
Tekke şiirinin öncüsü kabul edilir. Tüm halk şairlerini ve diğer şairleri yüzyıllar boyunca etkilemiştir. İlahi türünün en usta şairidir. İlahi türü şiirlerinde halk edebiyatının geleneklerine bağlı kalmıştır. Yani adam nasıl yazmış? Heceyle yazmış, dörtlük kullanmış. Anlaştık mı? Anlaştık. İlahi dendiği zaman Anadolu'da akla kim geliyormuş? Yunus Emre. Lütfen bunu unutma. Peki Emek abi, Yunus Emre'nin şöyle önemli bir eseri yok mu? Var. Mesnevi tarzında yazdığı Risaletun Nusiye çok önemli bir eserdir. Bak, dili çok sadedir. Anlatımda yalınlık dikkat çeker. İlahilerini az önce de belirttim, hece ölçüsüyle söylemiştir. Risaletün Nusiye adlı eseri çok ama çok önemlidir. Tabi bunu aruz ölçüsüyle yazıyor, mesnevi nazım biçiminde yazıyor. Aklında kalsın. Zaten Risaletün Nusiye nedir? Çok ünlü bir mesnevidir. Aruzlu şiirlerinde bile sade halk Türkçesinden ayrılmamış, aklında kalsın. O zaman ilahi gördün, Risaletün Nusiye gördün, Anadolu'daki en büyük temsilcisi falan diyor böyle tekke edebiyatının. Aklına şöyle bir Yunus Emre'yi getir. Geldim gülüm Hacı Bektaşi Veli. Kaçıncı yüzyıl? 13. yüzyıl. Hacı Bektaşi Veli kendisinin de bağlı olduğu ahilik teşkilatı ile Osmanlı Devleti'nin kuruluş devrinde Anadolu'da sosyal yapının gelişmesinde önemli katkılarda bulunmuştur. Hacı Bektaşi Veli'nin tasavvufi felsefesini ve İslam dininin kurallarını işleyen Makalat adlı eseri çok ama çok önemlidir. O zaman bir yerde makalat gördün, kimi işaretliyorsun? Hacı Bektaşi Veli. Tasavvuf esaslarını anlatan bu eser tarikata yeni girenlere yol göstermek amacıyla yazılmıştır. Emek abi, o zaman biraz böyle nutuk şiirlerine mi benziyor? Evet. Makalat, Bektaşi inancının şeriat, tarikat, marifet, hakikat gibi 4 kapıdan ve her kapının 10 makamdan olduğunu belirten öğretici bir tasavvuf kitabıdır. Yani 4 kapı 40 makam görürsen yine aklına kimi getiriyorsun? Hacı Bektaşi Veli'yi getiriyorsun. Geldim gülüm Abdal Musa çıkmış bir sınav sorusudur. 14. yüzyılda yaşamış. Aynı zamanda bizim Kaygusuz Abdal'ın hocasıdır. Nasihatname diye bir eseri var, ünlüdür. Hakkındaki bilgiler menkıbelere dayanmaktadır. Hacı Bektaşi Veli'nin müridi olmuş, daha sonra Elmalı ilçesinde kendi adına dergah kurmuştur. Bektaşiliğin Antalya civarındaki önemli bir merkezi olmuştur. Şiirlerini Nasihatname adlı eserde toplamıştır. Aynı zamanda Kaygusuz Abdal'ın hocasıdır. Onu da ekleyeyim kardeşim. Geldik kime? Hacı Bayram Veli. Kaçıncı yüzyıl? 15. yüzyıl. Abicim bu adam İstanbul'un fethini müjdeleyen veli. Aynı zamanda Ankara onun için anahtar ifade, tamam mı? Tasavvufun bütün inceliklerini bilen Hacı Bayram Veli herhangi bir eser bırakmamış, onun düşüncelerini görevlendirdiği kimseler, özellikle de Akşemseddin kitaplaştırmıştır.
Türkçe şiirleri ise günümüze kadar gelmiştir. Yunus Emre etkisinde sade bir dille ve lirik bir anlatımla dile getirdiği şiirlerinden yalnızca birkaç tanesi bilinmektedir. Bilmek istersen seni, can içre ara canı, geç canından bul anı, sen seni bil sen seni. Dizeleri onun manzum nutuğuna aittir. Bak şu sözü görürsen aklına kimi getiriyorsun? Hacı Bayram Veli. Akşemseddin de öğrencilerinden biridir ki zaten Akşemseddin sonra Fatih Sultan Mehmet'le değil mi bir hoca ilişkisine giriyor, onu da biliyorsun. Bak İstanbul'un fethini müjdeleyen adam kimdir? Hacı Bayram Veli'dir. Tamam, aklında kalsın. Geldik gülüm Eşrefoğlu Rumi. Kaçıncı yüzyıl? 15. yüzyıl. Tasavvuf eserlerinde en çok işlediği konudur. Müzekkin Nüfus, Eşrefoğlu Rumi'nin düz yazı şeklinde ortaya koyduğu dini tasavvufi öğütler içeren bir eserdir. Eserde tasavvufun prensiplerini, nefis terbiyesi ve güzel ahlak sahibi olmanın yollarını anlatmıştır. Eşrefoğlu Rumi'nin bir de tasavvufi şiirlerini içeren divanı vardır. Ama sana Eşrefoğlu Rumi sorulacaksa Müzekkin Nüfus çok ama çok önemlidir kardeşim. Devam. Geldik Can Kaygusuz Abdal'a, kaçıncı yüzyıl? 15. yüzyıl. Bunun hocası kimdi? Abdal Musa. Onun da nasihatnamesi vardı. Eyvallah. Bu adam hem hece hem de aruzla şiirler söylemiştir. Hem şiir hem de düz yazıyla yazdığı eserleri vardır. Kaygusuz'un tasavvufla ilgili şiirlerin yanında tekerlemeleri, şatiyeleri önemli bir yer tutar. Emek abi şatiye neydi? Alaylı, iğneli, simgeli şiirler. Böyle dışarıdan baktığında garip guraba, saçma gözüküyor ama yorumlandığında derin bir anlam taşıyor değil mi? Kaygusuz Abdal hem mensur hem manzum hem de iki türünde bulunduğu karışık eserler bırakmıştır. Bektaşi şiirinin kurucusu kabul edilmiştir. Bak Kaygusuz Abdal inanılmaz önemlidir. Şu eserlerin her biri sınav sorusu olabilir. Tamam mı? Şimdi manzum eserleri. Divan, Gülistan, Mesnevi Baba Kaygusuz, Gevhername, Dolapname. Mensur eserleri Budalaname, Kitab-ı Miglate, buna Mugalataname de derler, Vücutname. Hem manzum hem mensur, yani hem şiir hem düz yazı eserleri Sarayname, Dilgüşa. Bak şu eserleri bilmeden sakın o sınava girme. Kaygusuz Abdal çok ama çok önemlidir. Emek abim buraya 3 yıldızı koydu. Geldik kime? Pir Sultan Abdal. Kaçıncı yüzyıl? 16. yüzyıl. Alevi Bektaşi edebiyatının kurucularından ve bu edebiyatın en güçlü şairlerindendir. Aruz ölçüsünü hiç kullanmamıştır. Divan edebiyatından etkilenmeyen sanatçının heceyle söylediği koşma, semai, nefesleri ünlüdür.
Tarikat hayatı içinde yetişip olgunlaşmış, tekke şiirinin ustalarından olmuştur. Halkın kullanmış olduğu deyimleri ve atasözlerini şiirlerinde ustaca kullanmıştır. Şiirlerinde coşkun bir lirizm vardır. Tekke şairleri arasında şiirlerini saz eşliğinde söyleyen ender kişilerdendir. Daha çok nefesleriyle tanınır. Şiirlerini duru bir halk diliyle söylemiş, halk edebiyatı geleneklerinden hiç ayrılmamıştır. Zaten 7 ulu ozandan biri kabul edilir. Alevi Bektaşiler onu üstad olarak görür, çok severler. Lütfen bunları unutma. Gülüm iki tane soru çözüyoruz. 20. günü burada bitiriyoruz. Bu parçada numaralanmış sözlerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Tamam, 13. yüzyılda Anadolu'da tekke şiirinin en kuvvetli temsilcisi Yunus Emre'dir. Emek abi Anadolu, 13. yüzyıl, Yunus Emre. Bunların hepsi şu an doğru. Tamam. Türkistan'da Hoca Ahmet Yesevi'nin hikmetleriyle başlattığı anlayış, bak bu da doğru, Anadolu'da devam etmiştir. Yine aynı yüzyılda Eşrefoğlu Rumi'nin makalatında tasavvuf alanında önemli bir eserdir. Emek abi makalat Eşrefoğlu Rumi'ye mi ait yoksa makalat kime ait kardeşim söyle? Hacı Bektaşi Veli'ye mi ait değil mi? Makalat kime ait? Hacı Bektaşi Veli. O zaman cevabımız ne olacak? Tabii ki Denizli. Burada Eşrefoğlu Rumi yerine kim olmalıydı? Hacı Bektaşi Veli olmalıydı. Bir yerde makalat görürsen aklına Hacı Bektaşi Veli'yi getiriyorsun. Geldim videomuzun son sorusuna. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Ona göre gönül Tanrı evidir. Oraya girmek Tanrı visaline ermek demektir. Bir şiirinde dava için gelmediğini, sevgi ve Allah için gönüller yapmaya geldiğini söyler. Başka bir yerde gelin tanış olalım diyerek bütün bir insanlığı sevgi ve hoşgörüye çağırır. Ona göre kim gönül yıkarsa Calap'ın tahtını yıkmış olur. Dolayısıyla iki cihanda bedbaht bir insandır. Emek abi bu görüşler kime aittir? Bizim Yunus Emre'mize aittir. D şıkkını işaretliyorsun. Bugünü burada bitiriyorsun. Kardeşim seni tebrik ediyorum. 20. günü de burada bitirdik. Eğer elinde varsa bizim Bilgi Sarmal'ın AYT Edebiyat Soru Bankası'ndaki 132 ve 145. sayfalardaki soruların ağzını burnunu kırabilirsin. Ama dur, daha yeni tekke tasavvuftan çıktık. Yunus Emre sevgi falan dedik. Sen o soruların ağzını burnunu kırma. Sen o soruları yavaşça okşa kardeşim, tamam mı? Hadi gel bir yakından konuşalım. 20. günde burada bitti. Vallahi halk şiiriyle ilgili her şeyi öğrendik. İçin çok ama çok rahat olsun. Eğer abone değilsen videodan çıkmadan abone olmayı da unutma. Allah'a emanet ol. Kimseye bulaşma. Otur ders çalış. Bizim kazanacak bir sınavımız var. Kaybedecek bir dakikamız bile yok. Haydi can, Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Bay bay.